Hijyenin başkenti Hindistan'ın adeta teknolojiyle bütünleşmiş, ülkenin sadece güzel sanatlar bölümünü birincilikle bitiren en seksi biskolata erkeklerinin çalıştığı Yeni Delhi Kardeşler Pastanesi'ndeyiz. Bu işletmede hijyen en önemli birinci kural olup, sadece askılı bodyci tişört ve kısa şortunuz varsa portakallı ördek kurabiyesi yapımında çalışabilirsiniz. Sanayi devriminin en gelişmiş aletleriyle donatılmış, adeta bal dök yala sehpalar hijyende nedenli 5 yıldızı hak eden bir işletme olduğunu fazlasıyla gösteriyor bizlere. El emeği alın teri aromalı kurabiyeler ardından kara kazanda 500 derecede kaynayan ham petrolün içine atılıyor ve altın sarısı rengi olana dek kızartılıyor. Bu lezzet ev hanımlarının evliliklerine adeta çok büyük bir heyecan katmış olmalı ki, akşam evinde kocalarıyla karşılıklı çay demleyip, çay bardaklarına portakallı ördek kurabiyelerini bandırıp bandırıp birbirlerine yedirirken cilveleşmeye bayılıyorlarmış. Ustamız bir yandan büyük bir titizlikle ve asla kul hakkı yemeden paketleme